Bir defa hakkımızda hayırlısı buymuş demenin iki ölçüsü var. Bir, geçmiş zamanda olmalı. İki, günahlarla ilgili olmamalı. Hakkımızda hayırlısı buymuş demek insanı hüzünden ve kederden kurtarır. Neden? Çünkü biz neyin hayırlı olacağını bilemiyoruz ki. Yani çok olmasını çok arzu ettiğim bir şey acaba keşke olmasaydı dedirtir mi bana? Zaman zaman oluyor. Çok ısrar ettiğimiz, illa olsun dediğimiz bir şeye keşke olmasaydı dediğimizde olabiliyor. Öyleyse ben bir defa meşru dairede gideceğim yol helal olmalı. O yola giderken kullandığım vesileler, vasıtalar da helal ve meşru olmalı. Bütün bunlara rağmen maddi ve manevi, yani hem dini kurallara uydum hem de Cenab-ı Hakk'ın kainatta koyduğu kurallara uydum. Bu iki kurala uymak şartıyla vazifemi yaptıktan sonra bir şey olmadıysa hayırlısı odur kardeşim. Ha, yine tekrar yapmam gereken özellikler olabilir. Mesela diyelim ticarette kar elde etmek istiyorsunuz. Gerekenleri yaptınız, kar olmadı. Aynen başa döneceğiz tekrar. Tekrar helal yollardan, maddi ve manevi kurallara uyarak yolumuza devam edeceğiz. Ne olursa razı olacağız. Buna biz sen vazifeni yap, görevini ifa et, sonra Allah'a tevekkül et, Allah sana verdiği şeye razı ol, kanaat et. Tekrar başa dön. Tekrar bu şekilde üçlü dörtlü yolla yolumuza devam edeceğiz. Emin olun, insan kabre girdiğini hayal etse, bir gün kabre gireceğim. Bir gün haşir meydanına çıkacağım. Bir gün dünya tamamen yok olacak. Herkes benim gibi kabre gidecekler ve haşir meydanına gelecekler. Düşünsek, dünyada nice çok arzu ettiğimiz şeylerin keşke olmasaydı demek durumunda kalabiliriz. Lütfen aza kanaat etmek, çok da olsa günahtan hem dünyada hem kabirde hem de haşirde daha hayırlıdır. Lütfen buna dikkat edelim. Bu durum bizi Allah'tan uzaklaştırmasın. Aksine ona daha çok helal yoldan yaklaşmamıza, daha çok Allah'ın emrini dinlememize, daha çok helal ve meşru yollarla yürümemize vesile olsun inşallah.